Herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün 24 Eylül Pazar. Ben 11 D sınıf öğrencisi Rümeysa Şencı. Yeni yayın dönemimizin ilk programıyla sizlerle buluşuyoruz. Bildiğiniz üzere Çamlıca TV'nin programlarından biri olan Çamlıca Haber Bülteni her pazar saat 7'de ekranlarınızda oluyordu. Bu yıl yine dolu dolu programlarla karşınızda olacağız. Ve aynı gün, aynı saatte haftalık haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle 2023-24 eğitim öğretim yılının tüm ülkemize hayırlı olmasını dileriz. Şimdi haberlere geçelim. Yaz tatilinin sona ermesiyle birlikte öğrenciler ve eğitimciler için ilk dersleri çaldı. Okulların kapıları bilgi ve eğlence dolu yeni bir yıl için açıldı. Çamlıca Koleji'nde yeni dönemin ilk günü coşkuyla başladı. Okula yeni başlayan öğrencilerin meraklı gözleri, arkadaşlarını ve öğretmenlerini görmelerinin sevincini yaşayan öğrencilerin kavuşma heyecanları görülmeye değerdi. İlk öğretim haftası olan 11-15 Eylül tarihleri arasında ilkokul öğrencileri özel bir zaman dilimine giriş yaptı. Bu hafta boyunca öğrenciler yeni arkadaşlar edinip öğrenme yolculuklarına başladı ve öğretmenleriyle tanıştılar. Çamlıca Koleji'nde ilk öğretim haftası eğlenceli etkinliklerle kutlandı. Çamlıca Koleji, öğrencilerin beceri gerektiren derslerde daha verimli ilerlemelerini sağlamak amacıyla yeni bir uygulama başlattı. Mevcut atölyelerini geliştirip yeni atölyeler ekleyerek sistemini güçlendirdi. Kolejdeki öğrenciler dönüşümlü gruplar halinde el sanatları ve tekstil, zeka ve strateji oyunları, mekatronik, görsel sanatlar, müzik atölyesi ve fen laboratuvarında yeteneklerine uygun eğitim alacaklar. Çamlıca Koleji'nde bir diğer yenilik olan yeni nesil sınava hazırlık sistemi ile YKS sınavına hazırlanan öğrenciler özel gruplarda TYT, AYT derslerini daha verimli bir şekilde işliyorlar. Kullanılan yapay zeka uygulamalarıyla öğrencilerin başarı durumu, eksiklikleri ve iyileştirilmesi gereken kazanımlar bir rapor halinde sunularak öğrencilerin doğru adımlarla ilerlemesi sağlanıyor. Veli toplantıları, velilerin öğrencilerinin gelişimini yakından takip etmelerini ve eğitim sürecine aktif katılımlarını sağlar.
Çamlıca Koleji 2023-2024 eğitim öğretim yılının ilk veli toplantısını 16 Eylül Cumartesi günü gerçekleştirdi.
Okulun temel varoluş sebebi öğrencidir. Orada değer gördüğünün farkında olması lazım.
Eğitimde başarının anahtarı, öğrencilerin velileri ve öğretmenler arasındaki işbirliğindedir. Katılım sağlayan tüm velilere teşekkür ediyoruz. Çamlıca Koleji Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında Yeşil Kampüs'te etkinlikler düzenlemeye devam ediyor. 19 Eylül Salı akşamı üçüncüsü gerçekleştirilen Şiir Gecesi güzel bir atmosferde geçti.
Gönlün soğuk sular, güzel aynalar gibi ya Lili.
Eczacı Cüneyt Yavuz'un şiir yorumları,
Hiç bilmediğimiz vapurlara el sallamadık.
öğretmenlerimizden Ahmet Beşli'nin kaleme aldığı şiirleri ve müzik öğretmenimiz Mehmet Akif Çoban'ın kanun dinletisinin harmanlandığı etkinlik dinleyicilerden tam not aldı. Çamlıca Koleji'nde okulların açılmasıyla birlikte sınav grubu öğrencilerine yönelik hafta sonu dersleri de başladı. Zamanı verimli kullanan öğrenciler çalışma disiplini de elde ederek sınava daha iyi hazırlanıyorlar. Değerli izleyiciler, Çamlıca TV Haber Bülteni'nin 27. Bölümü burada sona eriyor. Haftaya aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.